Ay. Ay. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gitmektedir? Nasıl gelmektedir? Aranızdan bazılarının e, hoca artık başka konulara geç. Yani anladık ya, bu kadar da istemedik biz yani. Hani biz bu kadar dualarımızda dahi istemedik yani. Sen bize bu kadar çok istemeyi öğrettin. Artık başka konulara geç diyenleriniz varmış. İşte bu gibi şeyler söyleyen arkadaşlara tek bir lafım var. Son dersimizi işleyeceğiz ya. İstemeye dayalı son dersimizi işleyeceğiz. İstemeyi iyi bir miktar öğrendiğimize inanıyorum. Bugün ise istetmeyi öğreneceğiz. Yani bir şeyi karşımızdaki insanın istemesini istiyor isek kuracağımız cümle örneğini bugün öğreneceğiz. Şimdi bir cümle örneği göstermek istiyorum sizlere. I want to come with me. I want to come with me. Yani I want, ben istiyorum demek. To come ise gelmek demek. I want to come. Gelmek istiyorum. Sonuna da with me eklemişiz. Yani ben benimle gelmek istiyorum. Cümle olarak baktığında biraz absürt bir cümle. Hani derin anlamlar arayacağınız bir cümle örneği arkadaşım ama karşımızdaki insanın benimle gelmesini istediğimi belirtmek istiyorsam, yani bu cümleye yalnızca bir kelime ekleyerek şöyle bir cümle sunar isek, I want you to come with me. I want you to come with me. Senin benimle gelmeni istiyorum demek. Yani karşımdaki insanı bir fiile çağırıyorum. Benim isteğim onun bu fiili istemesi oluyor. I want them to come with me. Onların benimle gelmelerini istiyorum. I want her to come with me. Hanımefendi olan o. Benimle gelmesini istiyorum. Yani cümlemize I want'tan hemen sonra kimin bu fiili gerçekleştirmesini istediğimizi belirtiyoruz. I want you, I want them, I want us, I want her, I want him. Arka taraf I want him. Nasıl? Çok iyi değil mi? Size ikiz kardeşimin taklidini yapayım mı? Onun gibi söyleyeyim. I want him. Nasıl? Çok iyi değil mi? They want us to play with them. They want a, a, b, e. Bu cümle çok önemli. Bunu not et arkadaşım. Evet. A, A. Bana vuruyor. Durmanı istiyorum. A, A. I want you to stop. Durdu. İsteğimi aktardım.
Durmasını istediğimi söyledim. Durdu ya, dayak yiyordum ya. Ha ben şimdi kendimi dayaktan kurtarmış oldum ya. Eğer ben nasıl istemeyi bilmiyor olsaydım nasıl söyleyecektim bunu? A'dan anlamıyorlar ya. Karşımızdaki insan bir şey istemiyor. Yani zaten istemediğini biliyoruz. Para istemiyorum diyor. Ama biz onun para istemesini istiyoruz yani. Niye para istemiyorsun? Para isteyeceksin ya. Neden istemeyesin? Yani ben senin para istemeni istiyorum. I want you to want. To want ne? İstemek. Fiili aynen çeviriyoruz. To want. I want you to want. İstemeni istiyorum. I want you. I want them. I want us to want. I want you to want money. I want you to want to talk with me. Aynı senaryoyu alalım. Aynı senaryo. Şimdi ben bir yandan dayak yerken onun vermiş olduğu cevabı da seslendireceğim bıyık altı. O bıyık altı cümle aslında beni döven, linç eden e, tayfa tarafından kullanılmış bir e, cümledir arkadaşlar. Evet, başlayalım. Aa! Aa! I want you to stop. I want you to stop. I don't want to stop. You don't want to stop. I want you to want to stop. Yine durdular ya. Arkadaşlar, arka taraf nasılsın bu arada, görüşmeyeli sormayı unuttum. Bir ekstra belirtmek istiyorum size. Yani aklınız hayaliniz şaşacak. Biz bunu hiç beklemiyorduk yahu diyeceksiniz. Biz bunu hak edecek ne yaptık yahu diyeceksiniz. İnsan olmayan bir canlıdan bahsettik diyelim. Veya bir objeden bahsettik veya bir bir hayvandan bahsettik. Kelimemiz it. Bu da he ve she gibi o demek. Yalnızca cinsiyeti belli olmayan canlılarda veya objelerde de kullanılıyor. He wants to run ama bir böcek geçiyor şuradan. It wants to run. She wants to talk. Köpek havlıyor. It wants to talk. She wants to kill me. Gulyabani geliyor. It wants to kill me. He wants to fly. Bir sinek geçiyor oradan. It wants to fly. It'li cümle kurarken he ve she kuralları sabit kalıyor. Yani he ve she'yi hangi konsepte öğrendi isek it de o grubun bir parçası. Cinsiyet belirtmediğimiz, cinsiyeti belirtilmeyen bu objeler de olabilir. Titanic. Titanic bir gemi, batan gemi. It wants to sail. Sanki onun da bir arzusu, bir isteği varmış gibi, sanki o da bir insanmış gibi cümle kurabiliyoruz. It kelimesini cümle içine de böyle yerleştirmiş oluyoruz.
Bu kadar. Hani artık farklı konuya geç hoca diyenlerinizi anlıyorum. Buraya kadar gerçekten özveriyle çalışıp pratiğinizi yapıp anladıysanız çok doğru bir yoldasınız. Gereken İngilizceyi öğreneceksiniz. Açıklamayı okumayı unutmayınız oraya. Örnek cümlelerle biliyorsunuz ki işlediğimiz dersleri pekiştiriyoruz. Arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kalın sevgi ile, kalın saygı ile, kalın özgüven ile. Teşekkürler. Arka taraf. Teşekkürler. Kendinize iyi bakınız arkadaşım. Evet.